Ana kamera.
Bu benim şapkam. Bu da benim
Amin.
Amin. <laughs> Amin yap. Sen de beni çek.
Nana'ya bakın. Çok tatlı.
Şöyle çıkartmalar aldık. Telefonun yanında mı senin çıkart? Telefon nerede senin şu an?
Ee, telefonum cebimdedir.
Çantanda mı? Tamam dur. Böyle ben buyum.
Bence aynısı.
Ondan sonra bence de. Sonra
Az daha gidersen amin.
Nana da o. <laughs> Eh, teşekkür ederim. Burası böyle bir mekan. Luigi var. Bir de çok erken geldik çünkü benim biletim yoktu.
Evet. Ama iyi ki erken geldik.
Şimdi boş boş duracağız.
Olsun, olsun.
Evet ama iki erken geldik. Ne yapalım?
Ne yapalım?
Azıcık sen foto kimle fotoğraf çekilmek istiyorsun?
Önce bir saate bakayım.
Çekeyim bakayım.
Ee, bilmiyorum.
E şey,
Ya.
şey acaba? Ve çok yağmur yağıyor. Bu kadar. Anlatacağım her şey bu kadar. Ciao ciao. Selam. S D kartı değiştirdiğim için şu an kameram tekrar kullanılabilir halde. Çok mutluyum. Bir yanında da bu çocuk var.
Merhaba.
Teşekkür ederim Deniz de S D kartı almama eşlik ettiğin için.
Her zaman benim bana eşlik ettiğin için teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. S D kartlar meğer ölen şeylermiş.
Evet.
Ben bunu bilmiyordum.
Çok güvenilir bir teknoloji değil kendileri.
Selam. Bugün benim ilk iş günüm. Az önce e, patronumsu kadın yazdı ve geç kalacağını söyledi. Seni biraz bekleteceğim dedi. Geç kalmaktan çok korkuyordum. Ama geç yani çünkü köprü trafiğini tahmin edemedim. Ya var olduğunu biliyordum da ne bileyim. Ama hiç geç kalmadım. Hatta erken geldim. Ya zaten erken gelmek istiyordum. Ee, selam. Bugün ayın kaçı? yirmisi bugün ayın. Ee, ve ayda Şubat. <laughs> Ee, bugün Orkun D K'nın konserine gideceğim. Bugün Orkun D K'nın konserine gideceğim. Ee, işten çıkınca işim çok güzel gidiyor. Ee, sadece bazen kendimi yetersiz hissediyorum. Ama bazen böyle şeyler yaşanabilir.
Orkun D K'nın konserinden de görüntüler çekeceğim. Ee, diye umuyorum. Bir de bugün geç kalacağım diye düşünüyordum. Çünkü bugün bayağı kar var. <laughs> Ama yollar bomboştu. Çünkü okullar falan her şey tatil. İş yerimin yanında kafeler var ama lüks kafeler. Take away var mıdır bilmiyorum. Take away varsa da üç yüz liradan başlıyordur kahve büyük ihtimalle. O yüzden kahve sipariş edeceğim. Yakınlarda bir kafe olsa da alsam. E, diyeceksiniz ki evinden getir. Da oradan oraya kahve taşımak da biraz amelelik oluyor. Olmuyor yani. Bakacağım, bir yolunu bulacağım ben bunun. Para ödemeden veya az para ödeyerek bir şekilde yolunu bulacağım. Çaça.
Devam et.
Yardım lazım mı?
Devam et. Devam et.
Şuraya giderseniz yardıma gerek yok.
Devam et.
İleri oraya gidiyoruz.
Çok çok şu an çok sürükleniyoruz ama be.
Ya ben niye bunlar benim elimde amına koyayım? Ha, taşı. Şuraya doğru gidiyoruz. Ama yok etmeyin ha, dağıtacağız.
Abi bacağım, abi bacağım kırık, topallayarak geldim.
Şuraya gidiyoruz.
Hadi şöyle bir iler, ilerleyelim bir. Bir ilerleyelim.
İlerleyelim mi?
Yürüyebilir miyim?
Ben nasıl geliyorum?
Rica edebilir miyim? Bunu bir tutabilir misiniz? Çok sağ olun. Hala çekiyor, haberiniz olsun.
Video mu çekiyor?
Video çekiyor. Siz kendiniz de çekebilirsiniz.
B K B on iki. Orkun D K B on iki. Çok iyi. Ya.
Çok güzel bir konserden çıktım. Çok mutluyum. <laughs> Teşekkür ederim çektiğiniz için. Kendinize çok Kendinize çok iyi bakın ve iyi akşamlar diliyorum.
Megapiksel.
Kaç megapiksel bilmiyorum. Yazıyor mu?
Kendini çekeceksin sandım.
Yazmıyor. Şu an, şu an kendimi çekiyorum zaten. Bak bu da sen.
Me megapikseline bakıyorsun sen.
Kaç, evet megapikseline de baktım, kendimi de çektim aynı anda. Manzarayı çekeceğim. Ama gözümü alıyor. Bana Avrupa Avrupa'yı anlatıyordun. Avrupa'da şunu yap, buraya git, Floransa'ya git. Ben de sana dedim ki Roma'ya gideyim mi? Siktir et Roma'yı. <laughs> Floransa'ya git dedim bana. Hatırlıyor musun? O video bilgisayarımda duruyor şu an.
Video çektiğini hatırlamıyorum ama.
Gerçekten mi? Çektim.
Kamerayı nereden buldun?
Annemle babamın biz küçükken bizi çektiği kamera.
Kayıtta mı şu an?
Evet.
Neyse, bu kamera benim YouTube kanalım olduğumu biliyor musun sen?
Hayır.
Bu YouTube kanalıma gidiyor işte. Gidecek daha doğrusu. <laughs> O yüzden isim söylemiyorum.
Tamam.
İşte bu falan. <laughs> Öyle o şekilde.
Tamam.
Tamam ben.
Bunda zoom nereden yapıyoruz?
Yana sağa sola doğru. Ay. <laughs> Bu benim il hakemliği hediyem. Öyle, onun da var il hakemliği ama kendine hediye.
İl hakemliğimiz yok.
İl hakemliği yok, il hakemliği hediyesi.
İl hakemliği hediyem var.
<laughs>
Torpilli olmadığımız için daha il hakemliğine iki buçuk yılımız var diyoruz.
Selam. Dün işimden istifa ettim. Bugün şey almaya gidiyorum. Bir iki eşyam var, onları almaya gidiyorum. Motorcuya yol verdim. Ona şey yaptım. Ulan kamerayı açtım ya, ses çıkmaya başladı etraftan. Her neyse, her sabah buradan geçerken günaydın açtığım bir abimiz vardı. Börekçi. Günaydınlaşırdık. Bir kere de demiştim ki mesela abi hadi kendine iyi bak. Dikkat et kendine falan. O da dedi ki sen de dikkat et kendine, güzelliğine yazık etme dedi. Canım. Sonra bir kere de dedi ki gel ya, yani günaydın açtık yine. Bak geç buralardan. Bak güneş yok bari sen gel <laughs> demişti. Harika bir insan. Bakalım, bu da eşyalarımı alıp gideceğim, maçım var. Kötü bir ayrılık oldu. Onu da söyleyebilirim. Neyse şimdi ben gidiyorum. Görüşmek üzere. Ciao. Şu an ikisi de kanalıma bakıyor.
Bu.
Ha, bu benim. Buldun mu? Evet, o benim. <laughs> En üstteki.
Abone oldum. Mültefit kardeşler.
Kardeşler mi?
Aşağıda da öyle bir şey çıktı.
Ya benden özenmişler ya.
Aynen. Onlar daha yeni.
<laughs>
Mültefit ne demek?
Şimdi hemen anlatayım. <laughs> Seve seve anlatırım. Şimdi biliyorsun Arapça kelimelerde eee, şöyle şeyler var.
İltifattan mı geliyor diye tahmin ettim.
Evet.
Ya.
<laughs> İltifat, iltifat eden, iltifat yapan ve latifeden de geliyor aynı zamanda.
İltifat eden.
Latife, iltifat. Oradan geliyor.
Doğru tahmin etmişim.
Tebrik ederim.
Hızlı tahmin. İlk defa, bu arada ilk tahmin eden sensin. Herkes böyle bu ne falan diye sorar genelde.
Mükerrer de o zaman bol bol okuyan demek. Tekrar eden demek.
Mükerrer, aynen. Tekrar eden anlamında. Hani mesela alim, muallim.
Doğru.
Alim yapan.
Muhafız, hafız, saklayan, koruyan, muhafız, koruyucu.
Hafız. Evet. Sen var ya, bu çocuk inanılmaz ya.
Evet.